Merhaba sevgili seyirciler. Öz Dünya Gazetesi'nden Elif Akay. Ses girdi, ses bir daha. Neler oldu inanamayacaksın.
Merkür Retrosu başladı ya, o yüzden oluyor bütün bunlar.
Güzel kafa ama. Sıkışınca böyle topu hop gezegenlere at.
Buyurun.
Demek gerçekten mucizeler hiç beklemediğimiz anlarda oluyormuş. Ver müziği!
Gazetecilikten mezun oldun, burç yazasın diye mi? Fal bakasın diye mi?
Kimsenin seni karanlıkta bırakmasına izin verme.
Işığımı yakmaya geliyorum. Bak gör, o astroloji dünyasının kraliçesi olacağım ben. Görüşürüz.
İşime gelmeyince hep hayatın kendisi sebep. Sen onca fırsatı tep, ben aptal mıyım?